Merhaba arkadaşlar, Adem Hoca ile kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler. Konu basit görünebilir ama piyasada örnekleri, kitaplarda örnekleri çoktur. Bazen öğrenciler karıştırabilir. Burada özellikle karıştırılan örnekleri de ben yazdım. Piyasadaki çoğu örneklerin hepsi burada var. Bu konuyu anladığınız zaman, bu videoyu izlediğiniz zaman emin olun bütün soruları çözeceksiniz bu konuyla alakalı. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler. Lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı, en sonunda da abone olmayı unutmayınız. Siz beğendikçe, yorum yaptıkça arkadaşlar videoların yenisi gelecektir. Teşekkür ederim herkese şimdiden. Fiziksel ve kimyasal değişim. Fiziksel değişim maddenin dış yapısında olan değişimdir. Fiziksel değişim sonucunda arkadaşlar yeni bir madde oluşmaz. Madde kendi kimlik özelliğini kaybetmez. Örneğin kağıdın yırtılması fizikseldir. Siz bir kağıdı ortadan ikiye ayırdığınız zaman her iki kağıt parçası da yine kağıt özelliği göstermeye devam edecektir. Ve fiziksel değişim sonucunda arkadaşlar az enerji açığa çıkar. Neden? Fiziksel değişim sonucunda fiziksel bağlar koptuğu için arkadaşlar fiziksel bağ dediğimiz bizim moleküller arası bağlardır. Yani zayıf etkileşimlerdir. Zayıf etkileşimlerden dolayı daha az enerji açığa çıkacaktır. En az enerji gerektiren ve en az enerji açığa çıkaran değişim fiziksel değişimdir. Örnek olarak gazetenin yırtılması, camın kırılması gündelik hayatta birçok karşılaşıyoruz. Kimyasal değişim ise arkadaşlar, kimyasal değişim sonucunda yeni bir madde oluşur. Yani maddenin iç yapısı değişir. Bizim iç yapısından kastımız nedir? Bir bileşiğin veya elementin burada elektron düzeninin ve bağ yapısının bozulmasıdır, değişmesidir. Arkadaşlar şuralara dikkat edelim. Burada neler kimyasal değişimdir? Paslanma, elektroliz, fotosentez, mayalanma, nötralleşme, çürüme, yanma, metalin asitte çözünmesi, iyon hareketiyle iletkenlik, solunum, sindirim, yağlı boyaların kuruması ve betonun donması arkadaşlar. Fiziksel değişimlere baktığımız ise arkadaşlar yırtılma, parçalanma, kırılma, çözünme işlemleri, hal değişimleri, hal değişimlerden kastımız bizim erime, donma, kaynama, yoğunlaşma, süblimleşme ve kırağılaşmadır. Elektron hareketi ile iletkenlik arkadaşlar. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Elektron hareketi iletkenlik fiziksel iken arkadaşlar iyon hareketi ile iletkenlik kimyasaldır. Yani bir metal elektriği iletirse fiziksel, bir çözelti elektriği iletirse kimyasaldır. Örneklerde anlayacaksınız.
Diğer bir değişimimiz ise arkadaşlar nükleer değişimdir. Yani çekirdek tepkimeleridir. Burada çok yüksek enerji gerektirir ve bu değişim sonucunda çok yüksek enerji açığa çıkar. Örneğin hidrojen bombası diyoruz arkadaşlar. Hidrojenin helyuma dönmesi, dışarıya elektron vermesi, bu büyük bir enerji açığa çıkarır. Atom bombası diyoruz. Uranyumun parçalanması arkadaşlar. Uranyum, baryum ve kripton elementine dönüşüyor ve dışarıya çok yüksek miktarda enerji açığa çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi fiziksel ve kimyasal tepkimelerde kütle korunurken nükleer tepkimelerde ise arkadaşlar kütle enerjiye dönüşür arkadaşlar. Bundan dolayı çok yüksek enerji açığa çıkar. Şuraya bakalım. Açığa çıkan enerjileri biz kıyasladığımız zaman en fazla nükleer enerjide, sonra kimyasalda, en az ise fiziksel değişimde enerji açığa çıkacaktır. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen tepkimelerde açığa çıkan enerjileri kıyaslayınız. Şimdi H2O nedir arkadaşlar? Su. Buraya bakıyoruz. Burası da H2O. Ama baktığımız zaman şurada arkadaşlar gaz halde ve sıvı hale geçmiştir. Bakın hal değişimleri. Hal değişimi olduğu için arkadaşlar nedir bu? Birinci öncülümüz fizikseldir. Fiziksel bir değişimdir. Hidrojene bakıyoruz. Hidrojen ile tepkimeye girmiş ve aralarında bir bağ oluşmuştur. H2 elementini oluşturmuştur. Bu ise kimyasaldır arkadaşlar. Yani elektron alışverişi olmuştur. Bağ yapısı değişmiştir. İç yapısı değiştiği için kimyasaldır. Hidrojen arkadaşlar döteryum ile tepkimeye girerek helyum elementini oluşturmuştur. Bakın yeni bir madde oluşmuş. Yeni bir madde oluşmuş arkadaşlar ve aynı zamanda çekirdek tepkimesidir bu. Yani nükleerdir arkadaşlar. Bunlara baktığımız zaman en yüksek enerji hangisindeydi? Bakın nükleerdeydi. O zaman üçüncü öncülde en yüksek enerji. Ondan sonra arkadaşlar kimyasaldaydı. İkinci öncülümüz kimyasal ve en son birinci öncülümüzdür. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki olayların hangisinde kimyasal değişim meydana gelmiştir? Kağıdın yırtılması kağıt özelliğini kaybetmez, fizikseldir. Odunun parçalanması odun özelliğini kaybetmez, fizikseldir. Camın kırılması, bütün cam parçaları yine cam özelliği gösterir, fizikseldir. Şekerin suda çözülmesi fiziksel. Saf suyun elektrolizi. Elektroliz arkadaşlar suyun bileşenlerine ayrılmasıdır. Elektrik enerjisi yardımıyla. Yani suyun yapısı değiştiği için kimyasaldır.
Kimyasal değişimi soruyor zaten bize. Üçüncü sorumuza bakalım. Örneklerinin hangilerinde maddenin yalnızca fiziksel özelliği değişmiştir? Naftalinin süblimleşmesi. Süblimleşme olayı nedir arkadaşlar? Hal değişimidir. Hal değişimlerinin hepsi fizikseldi. Bize zaten fizikseli soruyor arkadaşlar. Fiziksel özelliği değişmiştir diye soruyor. Burası fiziksel. Fiziksele F yazıyorum. Kimyasala K yazacağım. Demirin paslanması. Paslanma olayı yanma olayıdır. Bütün yanma tepkimeleri kimyasaldır. Odunun yanması kimyasaldır. Yemek tuzunun suda çözünmesi fizikseldir. Bize fizikseli sorduğu için 1 ve 4. Bakıyoruz şıklara. Bursa. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki olayların hangilerinde maddenin iç yapısı değişmiştir? İç yapısı diyor açıkçası size hangisi kimyasaldır? Bunu soruyor size. İçme suyunun elektrolizi. Elektroliz olayından yakalayın arkadaşlar. Kimyasal. Lityum metalinin asitte çözünmesi. Eğer bir metal asitte çözünüyorsa arkadaşlar bu olay kimyasal bir olaydır. Alkolün buharlaşması. Buharlaşma arkadaşlar hal değişimidir. Hal değişimi olduğu için fizikseldir. Yani üçüncü öncülümüz değil. 1 ve ikinci öncülümüz 1 ve ikinci öncülümüzde iç yapısı değişmiştir maddenin. Yani kimyasaldır. Yukarıdaki verilen değişimlerden hangileri kimyasaldır? Bize kimyasalı soruyor. Sütten yoğurt eldesi aslında mayalanmadır. Burası kimyasaldır. Sütten tereyağı eldesi. Burayı kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Tereyağı aslında ayrışmasıdır. Biz sütten yağını çarkalayarak yağını ayırdığımız zaman arkadaşlar biz sütün yapısını değiştirmiş olmuyoruz. Sadece sütü bileşenlerine ayırmış oluyoruz. Yani fizikseldir arkadaşlar. İki örneğe dikkat edin. Kesinlikle karıştırmayın. Besinlerin sindirilmesi. Sindirildiği zaman kana geçer. Bu da kimyasaldır. Girizu patlaması. Girizu patlaması dediği aslında metan gazının yanmasıdır. Metan gazının oksijen ile tepkimeye girmesidir. Yanması sonucu ne olur arkadaşlar? Karbondioksit ve su oluşur. Bakıyoruz. Bize neyi soruyor? Hangisi kimyasaldır diyor. Birinci öncülümüz kimyasal ve üçüncü öncülümüz kimyasal. Bir de dördüncü öncülümüz. Yani 1, 3 ve 4 kimyasaldır. Geçelim. Altıncı sorumuz, aşağıdaki olayların hangisinde kimyasal değişim meydana gelmemiştir? Bakın altına çiziyoruz. Gelmemiştir. Olumsuzu soruyor bize. Üzümden şarap eldesi kimyasal. Çimentonun betonlaşması kimyasal.
Etin kokması kimyasal, iç yapısı değişiyor çünkü. Sodyum metalinin kezzapta çözünmesi. Kezzap nedir arkadaşlar? Aslında bize nitrik asittir diyor. Kezzabın nitrik asit olduğunu bilirseniz yani sodyum metalinin asitte çözünmesi soruyor. Bir metal asitte çözünüyorsa kimyasaldır. Bize gelmemiş diyor. Yani fiziksel olanı soruyor. Yağmurun yağması arkadaşlar. Yağmur nedir peki? Gaz halindeki suyun sıvı hale gelmesidir. Bakın su sadece hal değiştirdi. Gazdı sıvı hale geldi. O zaman fizikseldir. Yedinci sorumuz. İki tane tepkime vermiş bize. 1 numaralı ve 2 numaralı tepkimeler. Tepkimeleriyle ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Bize doğru olanı soruyor. Birinci öncülümüz. Birinci tepkime kimyasal, ikinci tepkime fizikseldir. Birinci tepkimeye bakıyoruz. Sodyum metali klor gazı ile tepkimeye giriyor ve sodyum klorür oluşuyor arkadaşlar. Yeni bir madde oluşuyor. O zaman evet kimyasaldır. İkinci öncülümüz sodyum klorür tuzu su içerisinde çözünüyor. İyonlarına ayrışıyor. Birincisi çözünmedir. Çözünme fizikseldir arkadaşlar. Burası ise birinci tepkime ise kimyasaldır. Birinci öncülümüz doğru. Sodyum klorür birinci tepkimede kendini oluşturan sodyum ve klor elementinin özelliklerini taşınmaz. Bakıyoruz arkadaşlar, birinci tepkime kimyasal olduğu için kimyasal tepkimede yeni bir madde oluşurdu ve oluşturan maddelerin özelliklerini taşımazdı. Yani sodyum klorür sodyum ve klor gazının özelliklerini taşımaz. İkinci öncülümüz de doğru. Sodyum klorür ikinci tepkimede özelliklerini kaybetmez. Evet, çünkü fizikseldir arkadaşlar. Burası kimyasaldı. İkinci tepkime ise fizikseldi. Fiziksel değişim sonucunda madde kendi kimlik özelliğini korur. Kaybetmez arkadaşlar. Doğru. Yani 3 öncülümüz de doğrudur. 1, 2 ve 3. öncülümüz doğrudur. Elektron hareketiyle iletkenlik fiziksel, iyon hareketiyle iletkenlik kimyasaldır. Evet, biz bunun bilgisini verdik fakat soruda da kendisi vermiş. Buna göre maddelerinden hangilerinde iletkenlik kimyasaldır? Bize iletkenliği soruyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum buradaki soruya. Lehim arkadaşlar. Lehim nedir? Alaşımdır değil mi? Metallerin birbirleriyle karışım oluşturmasıdır. Metalin aslında elektriği iletmesidir. Yani burada ne var arkadaşlar? Elektron hareketiyle iletkenlik var.
Elektron hareketi ile iletkenlik nedir? Fizikseldir. Bize ama kimyasalı soruyor. O zaman birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüze baktığımız zaman sodyum klorür sıvısı, bakın S harfi yazıyor, sıvıdır demek. Yani arkadaşlar sodyum klorür yani suda çözeltisinde nedir? İyonlarına ayrışır değil mi? Burada sodyum artı ve klor eksi iyonlarına ayrışacaktır. İyon hareketiyle iletkenlik yani çözeltilerin iletkenliği kimyasaldır. Baktığımız zaman ikinci öncülümüz bizim kimyasaldır. Üçüncü öncülümüz can alıcı arkadaşlar. Hidroklorik asit. S yazıyor, sıvısı. Bakın sıvı hali. Asitlerin sıvısı arkadaşlar elektriği iletmez. Buraya bakın neden? Çünkü iyonlarına ayrışmıyor. Suda hala hidroklorik asit şeklinde. Şu şekilde değildir arkadaşlar. H artı klor eksi değildir. İyonlarına ayrışmadığı için elektrik akımını iletmez. Cevabımız sadece 2. Baktığımız zaman Bursa. 9. soru. Örneklerinden hangileri fiziksel değişimdir? Ham petrolden benzin eldesi aslında ayrıştırmadır. Ayrıştırma işlemi fizikseldir. Evet, birinci öncülümüz fizikseldir. Toz şekerden pudra şekeri. Şekerden şeker elde ediyoruz arkadaşlar. Fiziksel. Şeker pancarından şeker eldesi. Burası da fiziksel. Sütün ekşimesi. Ekşime dediğimiz zaman yapı bozulur. O zaman kimyasal. Sütten peynir eldesi mayalanmadır. Mayalanma işlemleri kimyasaldır arkadaşlar. Bize fiziksel olanı soruyor. Yani cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Fiziksel değişimdir. 10. sorumuza bakalım. Hangileri kimyasal değişimdir? Gümüşün kararması. Kararma işlemi oksijen ile tepkimeye girmiş gümüş. Yani kimyasaldır. Bize kimyasal olanı soruyor. Sudan H2 ve O2 gazı eldesi. Evet, su bileşenlerini ayırdığımız zaman H2 ve O2 aslında elektrolizdir bir yandan da. Elektroliz işlemi de kimyasaldır. Sodyum metalinin su ile tepkimesi. Arkadaşlar siz sodyumu suyun içine attığınız zaman sodyum metalini patlama gerçekleşir. Bundan dolayı kimyasaldır. Mumun yanması, yanma işlemlerinin hepsi kimyasaldır. Kırağı oluşumu arkadaşlar, çiğ oluşumu, yani siz akşam yattığınız zaman sabah kalktığınızda yaprakların üzerinde böyle bir nemermiş, çimlerde nemermiş görürsünüz onları. Yani su görürsünüz. Kırağı oluşumu aslında suyun gaz halinden Sıvı hale gelmesidir. Gece sıcaklık düştüğünden dolayı yoğuşma olur. Gazların tanecikleri birbirine yakınlaşır ve sıvı hale gelir. O zaman hal değişimidir. Bu ise fizikseldir. Bize kimyasal değişimi soruyor. 1, 2, 3 ve dördüncü öncülümüz kimyasaldır. Arkadaşlar 11. soruya ben yıldız koydum. Buna kesinlikle dikkat edin. Karıştırılan örnekler 11. soruda kesinlikle karşınıza çıkar. Yargılarından hangileri fiziksel değişimdir? Bize fiziksel olanı soruyor. Bakırın elektriği iletmesi, bir metalin elektriği iletmesi fizikseldir. Çünkü yapı bozulmaz. Tuzlu suyun elektriği iletmesi çözeltidir arkadaşlar. Burada iyon hareketiyle iletkenlik vardır. Burası kimyasaldır. Burası fiziksel. Burası kimyasal. Sütten yoğurt eldesi yani mayalanma işlemidir. Kimyasaldır. Sütten tereyağı eldesi ayrıştırma işlemidir ve fizikseldir. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Arkadaşlar karbondioksit gazı suda çözündüğü zaman asit oluşturur. Karbonik asit oluşturur. H2CO3 asidini oluşturur, karbonik asidini. Bundan dolayı kimyasaldır. Bize fizikseli soruyor. Oksijen gazının suda çözünmesi ise fizikseldir. Bakın karıştırılan örnekler arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Burası kimyasal. Karbondioksit suda çözünürse kimyasal, oksijen suda çözünürse fiziksel. Suyun donması aslında sıvı haldeki suyun katı hale geçmesidir. Hal değişimidir. Hal değişimi olduğundan dolayı fizikseldir. Bütün hal değişimleri fiziksel değişimdir. Bize şurayı soruyor. Orası da fizikseldi. Betonun donması arkadaşlar. Betonun donması kimyasaldır. Burada normal donmadan bahsetmiyor. Bunun farkına varın lütfen. İç yapısı değişiyor. Donuyor, sertleşiyor arkadaşlar. Alkolün suda çözünmesi. Çözünme olayları arkadaşlar nedir? Alkolün suda çözünmesi fizikseldir. Sodyum metalinin suda çözünmesi. Metal suda çözündüğü zaman arkadaşlar bu nedir? Bu da kimyasaldır. Çünkü tepkime gerçekleşir. Bundan dolayı kimyasaldır. Bize fiziksel olanları soruyor. Artı koyduklarım arkadaşlar fizikseldir. 1, 4, 6, 7 ve 9. Arkadaşlar bunlar fiziksel değişimdir.
12. sorumuz, yukarıdaki öncüllerin kaç tanesi fiziksel değişime örnektir? Burada da sayısını sormuş bize. Ham petrolün damıtılması. Damıtma işlemi ayrıştırma işlemidir. Bundan dolayı fizikseldir. Bize fizikseli soruyor. Hemen yanına F yazıyorum fiziksellerin. Deniz suyundan tuz eldesi. Aslında bu da ayrıştırma işlemidir. Biz yapıyı değiştirmiyoruz. Burası da fizikseldir. Gökkuşağı oluşumu. Bu da fizikseldir. Diyeceksiniz ki hocam nasıl fizikseldir? Arkadaşlar gökkuşağı oluşumu açıkçası ışının kırılmasıdır. Güneş ışınları havadaki gazlara çarparak yön değiştirir. Bundan dolayı hava hangi gaza çarparsa o da kendine özgü rengi olduğundan dolayı bir gökkuşağı oluşur arkadaşlar. Burası fizikseldir. Havadan azot eldesi. Havadan azot eldesine baktığımız zaman arkadaşlar bu da ayrıştırma işlemidir aslında. Bu da fizikseldir. Çünkü yapısını değiştirmiyoruz. Kurşun ve kalay metallerinden lehim eldesi. Lehim aslında nedir arkadaşlar? Alaşımdır. Metaller bir araya gelerek, tepkimeye girerek arkadaşlar karışımları oluşturur. Yani alaşımları oluşturur pardon. Alaşımlarda da arkadaşlar kendi özelliğini kaybetmez. Yani fiziksel bir değişimdir. Buraya baktığımız zaman hepsinde fiziksel değişimdir. 5 tanedir. O zaman cevabımız Edirne'dir. 13. soruya bakalım. Örneklerinden kaç tanesi kimyasaldır? Yağlı boyanın kuruması. Evet, yağlı boya kurursa yapısı değişir. Bir daha boya olarak kullanamazsınız. Pilden elektrik üretimi kimyasal, kanın pıhtılaşması yani kuruması kimyasal, tahtanın talaş haline getirilmesi. Hayır, iç yapıyı değiştirmiyoruz. Fiziksel. Naftalinin süblimleşmesi yani naftalin katı halden gaz haline geçmesi arkadaşlar. Hal değişimidir. Bu da fizikseldir. Bize kimyasalı soruyor. Kaç tane? 3 tanesi kimyasal, 2 tanesi fizikseldir. Yani cevabımız C'dir. Son surat kimya dersimiz devam ediyor. Yukarıdaki niceliklerden hangisi kimyasal bir olayda kesinlikle korunur? Kesinlik soruyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir görünüm korunmayabilir. Hacim değişebilir. Ama çekirdek yapısı her zaman korunur kimyasal tepkimede. Nükleer tepkime deseydi korunmayabilirdi. Ama bize kimyasal diyor arkadaşlar. Bakın o zaman kesinlikle korunan hangisi? Sadece 3. Cevabımız Denizli. Saf suyun elektrolizi sırasında hangileri değişmiştir? Saf suyun elektrolizini soruyor arkadaşlar. Fiziksel hali. Evet, fiziksel hali değişebilir. Kimlik yapısı. Elektroliz kimyasal bir olay olduğu için yeni bir madde oluşacaktır. Kimlik yapısı da değişecektir.
Toplam kütle. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar kesinlikle toplam kütle değişmez. Girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Kütle her zaman korunur kimyasal tepkimelerde. Değişen özellikler bir ve ikinci öncülümüzdür. Baktığımız zaman bu da Denizli. Arkadaşlar çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Lütfen sorulara dikkat edin. Çalışın, çalışmayı elden bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Abone olunuz. Teşekkür ederim. İyi günler.